Herkese selamlar. Böyle bir e, anlık bir giriş yapmak zorunda kaldım. Çünkü bana çok yazan oluyor, arayan da oldu. Biliyorsunuz dün bir Opel Grandland lansmanına gittim. Size e, yüzde yüz elektrikli zaten bir model vardı. Diğer ikisi hibritte anlatmıştım ve arabayı da gösterdim. Arabada şimdi gene size normal videosunu hazırladığım kısım içinden bir video göstereceğim. Durum şudur. Dün bir arkadaş da sağ olsun çok ısrarla dedi ki ya abi söylüyorsun ama sitede bu paket gözükmüyor. Ultimate paket. Ya ben dedim ki bindiğim arabayı ben paylaştım sizle. Deri koltuk, head-up display'li, elektrikli sürücü koltuklu falan filan. Yani Ultimate paket bir elekt- yüzde yüz elektrikli bir model vardı zaten. Bu bunda standart geliyor yani biz biz böyle anladık bu fiyatta çünkü Ultimate kısmı boş bırakılmıştı. Hatta paylaşayım. Sadece hibritte opsiyon olarak seçilebiliyor denmişti paylaşılan görselde. Şimdi bugün bayiye gidip işte hani şey diyen oldu. Ee, Ultimate paket gelmiyormuş, eklenmiyormuş, kumaş koltukla geliyor diye. Şimdi paylaşacağım. Ya burada şimdi çok kişi olmayabiliriz ama en azından kayda geçsin, bir güncelleme olsun. Bunu netleştirmeye çalışacağım bugün içinde. Bir daha akşam netleştirirsem bir canlı yayında açarım. Yani ben kendi kendimi vicdanen <laughs> kötü hissettim böyle çünkü göstereceğim. Hangi arabaya bindiğimi de göstereceğim. Bir kafa karışıklığı var. Onu düzeltmemiz lazım. Bunu ben netleştireceğim yani. Şu <laughs> benim kafamda şey oldu birazcık. Ee, dediğim gibi vicdanen kendime şey hissettim. Şimdi bir dakika. Önce şu fiyat olayını bir paylaşayım. Bakın. Şimdi burada diyordu ki şu görüntümü ben aşağı alayım. Göremiyorum çünkü. Heh. bir milyon sekiz yüz dört işte ee, neydi bu? Panoramik cam tavan ekleniyor. Bir de teknoloji paketi ekleniyor. Şu ortadaki Ultimate'in hibrit tarafındaki parası. Burada da boş gördüğünüz gibi elektrik tarafı. Ya ben de dedim ki ya benim bildiğim araç zaten Ultimate özellikleri var. Deri koltuk, delikli deri, soğutma, elektrikli koltuk, A G R koltuk, ee, şey, head-up display hepsi var. Şimdi göstereceğim.
Ben de bunu standart olarak düşündüm. Şimdi bayideki durum da böyle dendi. O yüzden bunun dediğim gibi netleştireceğim. Şu an bir net bir durum öğreneceğim. Ama önden bu güncellemeyi yapayım da dünkü yayında çünkü gösterdiğim aracın özellikleri Ultimate olduğu için öyle düşünülmesin eğer bunu e, netleştiremiyorsak. Şimdi bir dakika, onu bulabilirsem size hazırladığım video içinden görüntüyü en azından bir göstereyim. Arabayı net görün diye diyorum bunu. Neyse zaten doğrusunu öğreniriz. Sıkıntı yok. En azından ee, ben size doğru gördüğümü <laughs> aktarayım. Net abi, bayiyle görüş. Tamam, ben şimdi sana Serkan, ben de bindiğim arabayı sana net göstereyim o zaman. Ee, orada bir anlaşalım. Benim de üzerimden bu şey kalksın. Kendimi şey hissetmeyeyim. Kimseye borçlu hissetmeyeyim. Normalde bu saatte yayın yapmamam lazım. Ama bunun için yapıyorum. Şimdi bakın. Bindiğim araç şu şekilde. Gördüğünüz herhalde elektrik kablosu var. İçi bu şekilde deri koltuk ve elektrikli koltuk. Bunlar Ultimate'de olanlar. Head-up display gördüğünüz gibi var. Araba bakır rengi, zaten tek renk elektrikli model buydu. Bunu video içinden bir görüntü bu. En azından görün istedim. Şimdi burada kendimi ayarlıyorum elektrikli şekilde. Sonra arkaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi oturduğum koltuklar hepsi deri. Zaten Ultimate o görselde de gördüğünüz aynı desen. Başka renk yok zaten. Ee, arabada elektrikli olan. Buradan daha iyi göreceksiniz. Delikli deri. Yani dediğim esasında bu. Ultimate paket bu ve araba gördüğünüz gibi Grandland elektrikli modeli. Ee, bagajı da elektrikli açılıyor. Çünkü teknoloji paketi aldığınızda o geliyor ve fokal sistemi de var içinde. O ge- geliyor. Durum bu. Bunu en azından bir güncellemek istedim. Dediğim gibi benim gördüğüm araba ee, şöyle hızlı hızlı bakayım. Şuradan da göstereyim hatta. Heh, buyurun.
Kendiniz de görün de. Benim bindiğim araba bu. yüzde yüz elektrikli. O yüzden ben dedim ya, geldim acilen yayına girdim. Sitedeki durum nedir bilmiyorum da söyledim. <laughs> Yani paketleri de bildiğim için direkt bindiğim araba budur. Ona göre yorumlamam da bu şekildeydi. Yani Gökhan, ben işte şimdi bindiğim araba bu olunca ne düşüneyim? <laughs> Ne diyeyim ki şimdi yani? <laughs> Evet, işte onu bir netleştireceğim. Bakalım. Yani ee, umarım bu paketle gelir. Ama yüzde yüz elektrikli bindiğim aracın ne olduğunu görün istedim. Bakın gene arabayı da gösterelim. Gördüğünüz gibi elektrikli bir model bu. Zaten tek model bu. Arkadaki ve diğer mavi olan da hibrit modelde. Öğreneceğiz. Ben göstermiş olayım. Vicdanen o hani yanlış bilgi verdi gibi olmasın. Dediğim gibi lansmandan geldiğim gibi yayına girdim. Sitede fiyatların bile hani yayınlandığını bilmiyordum. O kadar hakim değildim duruma. Dün söyleyen arkadaş da hakkını helal etsin. Gerçekten ben bindiğim aracı savundum. Böyle dedim. O da abi yok öyle yazıyor dedi. Vallahi o da hakkını helal etsin. Bugün bayiye gidenlere de çünkü öyle bilgi verilmiş sanırım. Hani kumaş koltuk olarak geliyor, bu özellikler yok diye. Bunu söylemek istedim. Kısa bir yayın olacak ama ee, böyle yani. Bu da içimde kalacağına hemen size söylemiş olayım ama teşekkür ederim. Monk'ta selamlar. Ben şey yapacağım. Bunu netleştireceğim. Bakalım ne olduğunu öğreneceğim. Gene size doğru bilgi de vermiş olurum. Belki de sitede bir yanlışlık vardır. Çünkü onlar da sistemden, bayilerde sistemdeki e, araç yok hiçbirinin elinde. Sistemde ne yazıyorsa onu görüyorlar. Belki de gerçekten lansmandaki araçtır. O e, sipariş kısmında sistemsel olarak gözükmüyordur. Bilmiyorum. Dediğim gibi ben öğreneceğim. Gene size söyleyeceğim. Öyleyse de öyle derim yani. <laughs> Benlik bir durum şeyi bir değil. Öyle işte sitede bayi dedikleri aynı ya. Sonuçta bayiler de site üzerindeki sistemin de kayıtlı olan opsiyonları, paketleri görebiliyor ya. Nasıl I D yedide dış tasarım paketi, sonra o dış tasarım plus bir şeyler oldu. Bir şeyler çıkarıldı, fiyatlar değişti. üç yüz bin liraydı bir anda yüz bin liralara mı yetmiş bin lira bir şeye indi. Belki de öyle bir şey olacak. Öğreneceğiz.
Ya kumaş koltuk olarak gelirse Yasin, gene ısıtma falan varmış ama elektrikli koltuk yok. O eğer Ultimate yoksa soğutma yok. Head-up display yok. Ön cam rezistans yok. Ya öyleyse tabii ki o zaman ben de gözden geçirmiş olacağım. Fiyat bandı olarak o zaman o, o şekilde değerlendiririz. Sadece bunu e, netleştirmek istiyorum. Teknoloji paketi evet. Fokal artı elektrikli bagaj. İşte bayi dediğim gibi o şekilde görüyor. O da o şekilde bu araba bu şekilde sipariş verilebilir olarak görüyor. Ya sistemsel bir hata var ya da e, ya da bilmiyorum. Sizin anlattı, tanıttığınız donanımları Uşak Bayisi Müdürü de anlatmıştı. Eyvallah. Yani ben bindiğim arabayı işte size gösterdim canlı kanlı. Araba Ultimate paket, Ultimate paket, Ultimate mi ne deniyorsa <coughs> yüzde yüz elektrikli gösterilen araç buydu. O yüzden de gönül rahatlığıyla bindiğim arabanın Ultimate paket standart olarak geldiğini düşünerek zaten size anlattım. Fiyatlarda da gördüğünüz gibi iki tane opsiyon sunuluyordu. Bunlar da herhalde bunun üzerine ekleniyor diye anladım. Yani siz ne anlarsınız? O yüzden hayırlısı diyorum. Kısa bir yayın olacak. Sadece bunu güncellemek istedim, bu bilgiyi. Bunu da netleştireceğim. Gene size akşam netleştirirsem videosunu, şey canlı yayını ee, yaparım. Neyse o. Sadece yanlış bilgi vermek istemem kimseye. Ondan bir içim rahat etmedi. Sabahtan beri telefon trafiğindeyim. Vallahi sizlere yanlış bilgi vermiş olmayayım diye bir şekilde netleştireceğiz. Kimse canını sıkmasın diyorum. Var mı diyeceğiniz bir şey? Dediğim gibi gene göstereyim. Dün bindiğim aracı üzerinden ben eve gelir gelmez yayın açıp anlatmıştım. Hani Deniz yoktu, olanı anlattın gibi bir durum olmaz herhalde. Çünkü böyle kağıt üzerinden afaki bir şey de anlatmadığım için gene göstereyim. Kayıtlara geçsin. Büyük ihtimalle sistemsel bir şeydir. Yani buraya çünkü bu şekilde zannetmiyorum ya. Bilemedim. Bindiğim araç yüzde yüz elektrikli olan buydu. Valla G S artı Ultimate olarak ben de değerlendirmiştim. Gördüğün gibi araba bu. Herkes beyaz tişört giysin. Devam. Bir değişiklik yok. Herkes bir dokuz yüzde bunu da kumaş koltuk olsa da alan olacak Savaş Bey. Sıkıntı yok. Onda bir geri adım attığım bir durum yok. Yani bugün Kia E V üç çektim. Neredeyse o da bir dokuz yüzdü. Teşekkür ederim.
Bu dün e, çekeceğim video içinden size gösteriyorum bunu. Görün diye. Arabanın koltuklarının deri olduğunu ve elektrikli olduğunu. O yüzden gösteriyorum. Head-up display'i de gösterdim. Arabada elektrikli. Kayda geçsin de sonra ben biliyorum başıma geleceğini. Sıkıntı yok. Bir şekilde netleştireceğiz. Ee, evet ben elegans anlamıştım. Araba prestijmiş. Onu çektim. Yok yok Savaş abi, anladım ben seni. Ya sana bir şey demiyorum. Ben benim mesajım başka yere. Sen Savaş abi kendi üzerine almasan zaten yorumlara da cevap veremiyorum. Hala çözemedim. O kafama takılan bir şey. Kusuruma bakma. Görüyorum bütün mesajlarını. Yok yani kötü bir şey söyledin demedim. Yanlış anlama. Ben ne olduğunu göstereyim de. Çünkü burada olmadan yorum yapan çok olacak. Buraya adımını atamayan ama yorum yapan çok olacağı için ben göstereyim de. <laughs> Bilin ama bunu da netleştireceğim sizler için. Öyleyse dediğim gibi yoksa da bu paket derim ki evet yokmuş, böyleymiş derim. Ama sistemsel bir şeyse o zaman işte hala düşüncem devam eder. Hanifi selamlar, teşekkür ederim. Aracı gördünüz. Bu şekilde. Şehir içinde Regen üçte kullanırsanız, yani en üst seviyede kullanırsanız çok fazla frenleme yapar. Bunu şehir dışı yolculuklarda tavsiye etmem. Çünkü araba sürekli yavaşlayacağı için sürekli gaz vermeniz lazım. Geri kazanım yapacağım diye daha fazla tüketim yaparsınız. Şehir içinde bu geçerli, daha iyi olacaktır. Opel Grandland normalde ee, üç bin sekiz yüz ucuza satılıyor. Bunda demek ki yani bilemedim. Vallahi gerçekten şu an netleştiremediğim bir şeyi. Hibritte bunların hepsi var. Haklısınız. Ee, ama elektrik tarafı netleştireceğim yani. Benim de kafama takıldı. Gördüğünüz gibi araba elektrikli. Ve donanım da bu. Hepimiz net olalım da birbirimize. <laughs> Sıkıntı yok. Gerisi önemli değil. Ee, abi vallahi ne diyeyim yani <laughs> hani gelecekmiş, edecekmiş, beş yüz bin liraya araba geliyormuşla herhalde bu aynı şey değil. <laughs> Ben bindiğim araba bu zaten. Onu yapanları belli. Yayını beğenelim. Vallahi beğenin istiyorsanız. Çok önemli. Yani şeyden önemli. Benim için daha önemlisi size bu güncellemeyi yapmaktı bu saatte. kırk beş kişiyiz. En azından Göstermiş oldum. Çok teşekkür ederim. Ee, valla Hakan Bey, işte netleştireceğim. Hani dün böyle bir bilgi söyledi arkadaş. Ben de inatla, yani inatla gerçekten buna bindim. Bu araba buydu dedim haklı olarak. Hani kağıt üzerinde böyle yazılıyor ama belki bir hata vardır falan dedim. Ama bugün bayiler de bunu söylüyor. Onlar da gerçi sistem üzerinden bakarak bunu söyleyebiliyorlar. İki seçenek var. Ya gerçekten bu araba burada gösterilen araba olmayacak veya sistemsel bir hata var. O yüzden bayiler onun sipariş verilemediğini görüyor. Bakacağız. Ama şeyde de broşürde de Ultimate sadece hibrit pakette seçilebiliyor diye bir ibare var. Haklı. Gene dün arkadaş söylemişti. Ben ama bunun zaten elektrikli standart olarak geldiğini düşünerek bunun herhalde e, yazıldığını düşünmüştüm. İşin gerçeği. Eyvallah. Yok yok ya hata da dem bilmiyorum. Bakacağız ya. Hani sadece bilin doğruyu da şimdi bayiye falan giderseniz ya yok kardeşim var işte falan demeyin derseniz alacağınız cevap haklı olarak onlar da bunu gördüğü için böyle diyecekler. Çözülür ya, sorun yok. Durum böyle. Bak Savaş Bey arabasından memnun bu arada. Elektrikliden yani. <clears throat> Abi kapattık da işte böyle bir e, son dakika durumu olunca onu bilgilendirmesini yapmak istedim. İşte bu paket var mı yok mu bilmiyoruz şu an. Gösterdiğim paket. Bilmiyorum yani. Bunu öğreneceğim ve şey yapacağım. Size bilgi vereceğim. Ultimate yoksa G S eşittir Allure gibi oluyor, evet. Allure'un galiba <coughs> biraz daha dolusu oluyor sanırım. Öyle bir durum var. Ee, ya Vedat seni arayamadım. Gene bir işler çıktı. O yüzden daha netleştiremedim. O yüzden arayamadım seni. Haberin olsun. Valla Hakan Bey, gösterdiğim araç var mı yok mu onu bilmiyoruz işte. Çünkü benim gösterdiğim araç Ultimate paket. Bak gene göstereyim. Ultimate olduğu için şimdi siteye göre böyle bir araba gelmeyecek diyor zaten. Şimdi böyle bir araba gelmeyecek araç burada olmaz yani böyle. O yüzden dediğim gibi bence sistemsel bir hata var. Ben hala bunu buna inanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir daha gösteriyorum. Normalde sitede gördüğümüze göre yüzde yüz elektrikli olan bu modelde ne elektrikli koltuk var ne deri koltuk var. Gördüğünüz gibi deri, deri koltuk var. Elektrikli sürücü koltuğu var. Head-up display var. Görüyorsunuz.
Yani <coughs> normalde bunların hiçbirinin olmaması gerekiyor. Böyle bir seçenek yok diyor siteye göre. E buraya da bariz bu araba gelmemiştir herhalde. <laughs> Bilmiyorum yani. Gerçekten şimdi ben de böyle bir arada kaldım. Ee, o yüzden bakacağız. Abi seni bir yarım saatte Vedat arayacağım ben. Eğer bu Ultimate değilse hibrit olanla fiyat farkı çok az olur iki yüz. Yani şimdi bak şu arkada gördüğünüz açık renkle bir tane mavi renk, o ikisi zaten şu arkada bak gözüküyor. O hibrit model. Onların içi zaten böyle. E, bu arabada görüyorsunuz yüzde yüz elektrikli olan ve içi Ultimate. Ve opsiyonlarda en full olanı. Şimdi normalde işte elektrikli bagaj var. Bu teknoloji paketi demek zaten. O fiyatlamada da gösterdiğim gibi Ultimate seçili kısım boş. Ben de dedim ki mantıken, yani herkes böyle anladı. E, bu araba zaten Ultimate standart geldiği için böyle bir seçenek yok doğal olarak. Ha, buna şey açılır cam tavan veya ve fokal e, ve elektrikli bagaj eklenebiliyor. İki opsiyon bu diye anlaşıldı işin gerçeği. Ama görüyorsunuz ki araba hem elektrikli hem de deri koltuk. Delikli deri koltuk hem de. Bu da soğutma olduğunu da gösterir zaten biliyorsunuz. Ee, bu araba yüz elli yedi kilowattlık iki yüz on üç beygir ve yetmiş yedi kilowatta bataryası, kilowatt saat bataryası olan bir araç. Durum böyle. Abi onu öyle düşünmeyelim. Bakacağız bir şekilde bir net anlaşılır. Akşam dediğim gibi bununla ilgili öğrenirsem bilgi yayına gireceğim. Size de bilgi vereceğim. Hiç sıkıntı etmeyin. Durum böyle. Bana bir şey var mı sorunuz? Ben araştırmaya devam edeyim. Ondan sonra konuşalım tekrar akşam derim. Tekrar dün arkadaş e, sitede böyle yazıyor dedi. Ben de gösterdim bu araç böyle diye. Artık o da hakkını helal etsin. Yani bir yanlışlık varsa düzelteceğiz. Sorun yok.
Valla fiyatlar bir sekiz yüz dörtten başlıyor. Ama bu donanım, bak sıktığım yerler görüyorsunuz hep deri zaten. Bu araç olduğunu düşünerek dün bir yayın yapmıştık. Lansmandan geldiğim gibi. Bu öyle mi değil mi bunu öğreneceğim dediğim gibi tekrar. Ondan sonra netleştirip konuşacağız. Akşama görüşürüz o zaman. Ee, bu bir bilgilendirme ve güncelleme videosuydu. Canlı yayınıyız daha doğrusu. Durum budur. Hepimizin içi bir <laughs> kendi adıma rahatlamış oldu. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer öğrenebilirsem ee, mesela Uşak bayisinde bu aracın aynısını geldi diyor. Yani diyorum ya, bir sistemsel büyük ihtimal bir karışıklık var. Öyleyse bunu düzelteceğiz. Yani doğrusunu öğreneceğim en azından. Hiç merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Dün dediğim gibi yanlış bir bilgi olduysa da şimdiden hakkınızı helal edin derim. Yoksa da bunu düzeltmek için elimden geleni yapıyorum. Bütün günümü buna ayırdım. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.